Evet arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar Shorts'ta şöyle bir şey fark ettim. Arkadaşlar ben tabletten çekiyorum. Bazılarınız telefondan ya da bilmem bir şeylerden çekiyor olabilirsiniz. Telefondan çekiyorsunuzdur büyük ihtimal, bilemem. Ben tabletten çekiyorum. 2 dakikalık 180 saniyelik bir özellik gelmiş. 1 dakikalık da anne 60 saniyeydi. Ben bunu 180 saniye çekeceğim şimdi. Bilmiyorum. 180 saniye olabilir mi? Hiç bilmiyorum. Yani 180 yavaş yavaş ilerliyor. Ben görüyorum. Siz göremiyorsunuz olabilirsiniz. Ama ben yeni bir şey keşfetmişim. Yeni gördüm yani. Hiç bilmiyordum. Hep 15 saniye falan çekiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz çok kısa sürüyor videolarım. Ama yeni bir şey keşfedince insanın aklına başka bir şeyler gidiyor. Belki çeksem mi? Bilmiyorum ama böyle bir duyurayım dedim. Siz biliyorsanız biliyorsunuz da bana ne? Lütfen bana bir şeyler yazmayın. İfşalamayın. Mesela arkadaşlar yarısına bile daha gelmedi. Öyle bir şey yani. 60 saniye nasıl şöyle şöyle bir şey yani. Yavaş yavaş ilerliyor işte. Ama 180 saniye gelmiş. En az 15 saniye. En az 60 saniyeydi. Şimdi 180 saniye gelmiş. Yakında 300'leri görürüz herhalde. Şimdi 180 saniye. Teknoloji çok gelişti. Çok gelişti. Çok gelişti. Bu dediklerime bakmayın. Boş verin. Abone, like atmayı unutmayın bari. Abone, like, yorum atmayı unutmayın bari. Neden diyorum? Çünkü 500 abonemize çok az kaldı. Hani 500 abone olalım ya. 500 abone olursak çok iyi olur yemin ederim. Yeni videolar attım. Aşağıdan benim kanalıma girip izleyebilirsiniz. Daha yeni attım. Bugün attım yani. Şimdi. Saat 20.00. Arkadaşlar size bir şey duyurayım mı? Benim ailem şu an uyuyor. Saat şu an 8. Herkes uyuyor. Babam, annem, kardeşim herkes uyuyor. Ben bir tek uyanım. Babaannemle dedem uyumuyor ama benim de şu an uykum var. Ama onlar uyuyor. Ben ayaktayım. Kapı da kapalı şu an göstereyim. Gördünüz mü? Kapı kapalı. Herkes yatakta uyuyor. Mışıl mışıl kapış diye uyuyorlar. Benim de uyumam lazım. Uyuyayım mı sizce? Yorumlara yazmayı unutmayın. Okulunuz nasıl geçiyor? Bugün kar yağdı. Yarın da kar yağacak. Perşembe, cuma, cumartesi full kar gösteriyor arkadaşlar. Kar yağarsa like.